Evet efendim, Ege Press ve Kapak Center işbirliğiyle şu anda Zafer Bey ile birlikteyiz. Fuara dair neler söyleyeceksiniz?
Fuarımız biliyorsunuz uluslararası bir fuar. Bu sene yeni ürünlerimizle tekrar fuara katılım sağladık. Yeni yüzeylerimiz var. Bugün ilk günümüz. Ziyaretçilerimizi bekliyoruz fuarımıza.
Peki, trendler nelerdir? Renk olarak bir farklılık gösterecek mi? Tüyo ne vermek istersiniz?
Ya tabii trend olarak son dönemde dünyada moda mermer yüzeyli, mermer desenlerimiz var. Yine bununla mukabil farklı pastel tonlarımız var yeni.
Evet efendim, Kapak Center ve Ege Press işbirliğiyle Zafer Bey ile birlikteydik. Çağrısı trend modeller olmak üzere siz değerli müşterilerini de fuar merkezine bekliyor.
Yeni ürünlerimiz, yeni renklerimizi görmek için müşterilerimizi fuarımıza bekliyoruz.